Nasıl geliyor sesim? Yanıyor mu? Ha, yanıyor ışığı. Evet, tamam. Ben çok beğendim. Görünüşü falan çok tatlı. Ama inşallah güzel ses kaydediyordur. Hepsi sizin için. Daha iyi içerikler üretebilmek için. Daha kaliteli. Yapıyoruz. Daha iyisini de alırız. Deneyelim bakalım. Yapabilecek miyim? Bir de bakalım neler çıktı kutudan. <laughs> Hadi görüşürüz.
Evet. Açtım şöyle. Bakalım nasıl olacak. Takıyorum.
Sesim geliyor mu? Ses bir iki deneme. Buraya takacağım. Hı, tamam. Bunu da aldım. Açtım kutusundan. Telefonumu yerleştirdim. Mikrofonum çalışıyor. Şimdi sıradakine geçelim. Mikrofonu beğendim bu arada. Bu neymiş? Böyle bir kutu. Makas getireceğim ama yine de. Oo, bu güzel. Bu güzel. Bunu merak ediyordum. Face Beauty Device diye geçiyor. Şu saçımdan sonra saçım çok tatlı oldu ya bu bu arada. Beğendim gerçekten. Saçımdan sonra şimdi de şeye taktım. Gıdıma. Yani ne kadar zayıflarsam zayıflayayım o gıdı gitmiyor. Bunu da açamadım bir türlü. Açtım. Bunu buraya mı taksam düşüyor burada. Hı. Kablosu düştü. Hmm. Çı çı çı. Wow. Güzel bir şeye benziyor. İnşallah deneyebileceğim kadar bir şarjı vardır. Hmm, şarjı yokmuş. Neyse, bunu bir dahaki videoda denerim. Şöyle buraya koyuyorsun. Lastiğini de başından geçiriyorsun. Bu şekilde çalıştırıyorsun. Çeşitli e, titreşimleri var. Minicik de yazmışlar, artık gözüm de görmüyor. Evet, sıradakine geçelim. Hmm, bu büyük bir kutu. Şukur şukur sesler geliyor. Bakalım neymiş.
Ha, bu şey. Aa, buna çok sevindim. Bahçemize almıştım böyle. Güneş enerjili. Güneş enerjili aydınlatma. Şöyle takıyorsun. Güzel gözüküyor. Aydınlatırsa çok hoşuma gidecek. Nasıl takılıyor bu? Böyle. Neyse, bunu da yapamadım ama güzel. Kaliteli, bayağı beğendim. Şuradan güneş alıyor. Evet. Bir tane de ne olduğunu tahmin ediyorum. Tadam. Tartı. Evde tartı yoktu ve hiçbir şekilde tartılamıyordum. Kilom kaç bilmiyordum. Bunu da bu şekilde öğreneceğiz. Şimdi böyle bir poşetimiz var. Aa, bunda da yeşil perde. <laughs> Ay, aldıklarımı çok beğendim ya. Bakın kalitesine. Naylonumsu. Biraz naylonumsu ama iş görür bence. Şöyle arkaya koyduğumda istediğim arka planı koyabileceğim. Gördüğünüz gibi mikrofon aldım. Tripod aldım. Ee, bunu aldım. Lambası. Hepsi de güzel çıktı. Evet. Şunu deneyeceğim. Bunu bir sonraki videoda denerim. Şimdilik böyle arkadaşlar. Her şey daha kaliteli çekim yapabilmek için. Sizin için yani. Umarım beğenirsiniz. Abone olursunuz. Başka bir ürün incelemesi olursa yine sizinle paylaşırım. Daha bir sürü e, alışverişim olacak Temu'dan. Onları da sizinle paylaşırım part part. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet, şimdi bunları takacağım arkadaşlar. Şöyle şu köşeye düşündüm. Bayağı da sağlam oluyor. Böyle. Bu şekilde bahçemin kenarına koydum.